Evet arkadaşlar, şimdi yeni videomuz ne hakkında? Haunga Warrior. Gördüğünüz gibi 60 level. Az önce DTC'den gittik, geldik. 5401 mob'la beraber başladık. Şu anda düşen moblar bunlar. Bakalım şunlardan biraz düşerse para kazanmaya çalışacağız. Buz Best Drop da var. Denk gelirse sizlere göstereceğim. 0 coin ile başladık zaten. Sadece birkaç tane kestik. <clears throat> İtemlerimizi zaten biliyorsunuz. Bakalım 60 levelde bize bir şey atacak mı? Yoksa avucumuzu mu yalayacağız? Umarım avucumuzu yalamayız. Çünkü artık kemiklere kadar deldik yalaya yalaya. Bir şeyler bekliyoruz arkadaşlar. Umarız ki beklentilerimiz boşa çıkmaz. Şöyle atak range'imizi biraz düşüreyim ben. Çok da düşürmeyelim. Şu gayet iyi gibi duruyor. Yani aslında bu kadar şeye de gerek yok ama evet, şurası zaten başlangıç noktamız abi. Bir saniye şuradan başlayalım. Şöyle yapalım. Range'i de çok da küçültmemek lazımmış. Neyse zaten çok fark etmiyor. Sonra da dayayalım gitsin. Evet arkadaşlar. Farmın sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi şurada gördüğünüz gibi bir tane buz gelmiş. Ondan sonra bunlar gelmiş ama önemli olan bizim için buz burada tabii ki. Eğer tekrardan buz gelirse ben de yakalayabilirsem size tekrardan gösteririm. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle son 2 dakikamız kaldı. Bu arkadaşımız da yürümeye başladı. Şöyle şu işimize bir bakalım. Video 6232. 6232. Bu arkadaş demek ki TS bitince hemen işler iyi gitmiyor. Vurursa belki şeyler olacak da. Şuna bir vur ilk önce. Şimdi şuna vur. Heh, tamam, toparladım. Şimdi arkadaşlar bir busumuz vardı. Onun yanında bir tane MS bakalım. Şurada bir yerde olacak. Bulabileceğimize inanıyorum ben. Evet, bulduk. Monster Stone'umuz burada. Şimdi kaç mobumuz vardı? 5401 mob. Bir dakikamız var hemen. O da bitsin. Tam bir hesaplamamızı ona göre yapalım. Şurada şu çöpleri de alalım. Şu arkadaşı yukarı koyup, şunu da yukarı koyup, şunu da şuraya koyalım. Evet, burada biraz pot harcıyoruz. Yani çok aşırı olmamakla beraber pot harcadığımız doğru.
Kitap en son hatırlamıyorum kaç tane kitap aldığımız, yanlış hatırlamıyorsam 400K'lık bir kitap harcamamız oldu derken bu arada genimizin süresi bitti. Bir hesaplama yapalım hemen. Tam 1M arkadaşlar coin düştü. Kestiğimiz moba bakalım, ona göre biraz daha hesaplamamız kolay olsun. 6237 yazalım hemen buraya. 6237 dedik. Kaç mob kesmiş oluyoruz o zaman? 773, 774 mob kesmiş oluyoruz. Yanlış hesaplamadık değil mi? Hesap makinesiyle bakalım. Hemen 6237 eksi 5401 836'ymış. Yanlış hesaplamışız. 836 mob kesmişiz arkadaşlar. Ve 836 mob'dan 1M, tam 1M bir nakit elde etmişiz. Şimdi şöyle çöplerimizi satalım. Bakalım işe yarar bir şey var mı? HPR bu bir iş görmez. Şu arkadaş biraz para etti. Şöyle o elemental staff da düşüyormuş. Yani değerli çöpler de var arkadaşlar. Çok değerli olmamakla beraber değersizleri de var. Burada bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şöyle RPR'mizi de yapalım. 183 tane. Tabi siz daha seri kesebilirsiniz. Çarın durumuna göre değişir bunu. 200, 210 artık çarın hızına göre değiştirebilirsiniz. Bu sayısı da artabilir kestiğimiz moba göre. Yani belki şu 1000 mobda bir bu satıyordur. Bir tane de MS'miz var dediğim gibi. Yani durumumuz bu şekilde arkadaşlar. Şunu atmayacağım çöpe. Atsam mı? 3 tane var burada. Şuradan bir tane de koyayım da gerisini atayım. Burada 4 tane varmış herhalde. Görevde falan gelmiştir. Şöyle yapalım. Busumuzda kaç, nerede busumuz ya? İçer çöple dolu olunca busumuz 2 oldu. Yani şöyle yapalım. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ben bilmiyorum şu anda hangi slota giderim. Yani hangi warrior yaptık. Biz burada kar elde etme amacıyla durmuyoruz zaten. İkişer saat denk gelen yerde farmımızı atıyoruz. Şöyle bile yapabilirim yani şimdi bir tane de okçu alıp bir de okçuyla yapabilecek farmlarda devam edebilirim. O şekilde de bir düşüncem var. Bakalım şartlara göre devam edeceğiz. Sizin için en iyi şey neyse ona göre yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar.